Evet, Yongalardayız. Arkadaşım Turan Demirci. YouTube sayfan da var değil mi Turan kardeş?
Evet. Evet, evet. Yongalar olarak.
Yongalar diye zannedersem.
Tabii.
Evet, ben zaten abonenim. Evet, Turan'ın işçiliği gerçekten harika. Paylaşımlarını paylaştıkça görüyoruz YouTube'dan ve Facebook'tan arkadaş olduğumuz için. Mesela şu gördüğümüz kuş yuvası herhalde değil mi Turan?
Evet.
Kuş yuvası. Evet. Mesela şu da bir mengene. Kimsenin böyle mengenesi yoktur. Ben öyle tahmin ediyorum. Yongalar diye yazmışsın. Çok güzel olmuş. Ellerine kollarına sağlık. Harika. Evet. Ustalara kolaylık bu. Hem de böyle bir ağaçtan değil mi? Kimse de yoktur böyle zannetmiyorum. Evet. Zaten her tarafı başlı başına bir sanat eseri. Sen Ankara havalarını seviyordun. Daha önceden söylemiştin Turan kardeş.
Her zaman.
<laughs>
Her zaman.
Evet. Ama Ankara'yla alakan yok değil mi?
Yok. Aslında bunu dinlememin bir nedeni var. Ben müzikle uğraştığım için ritim çalışmak için dinliyorum bunu sürekli.
Evet, evet. Aynı zamanda bestekar ve söz yazarı ve
Evet. Bir de öyle bir yanımız var.
yazarsın.
Evet.
Kitabın da var.
Aynen.
Bilen biliyor, bilmeyen de artık.
Bu vesileyle öğrenmiş oldum.
<laughs> Evet, evet. Bir sene, bir ay falan aynı sınıfta okumuştuk ortaokulda.
Evet.
Sonra ben arazi olmuştum. <laughs> Orta ikiden terk.
Maalesef hayat.
Evet. Yongalar böyle bir atölye. Şeyden, sandalyeden bahsediyordun Turan son.
Evet, onu çalışıyorum şimdi daha.
Güzel bir görünüm var. Bittiği zaman düşünemiyorum nasıl bir şey ortaya çıkacak. Otantik yani hiç. <laughs> Baksana.
Burada zamanında bu ağaçlardan bir şey yapmıştık. Çocuk kulübesi yapmıştık.
Evet.
Bunlar da artmıştı. Arka balkonda şey yapıyordum, saklıyordum bunları. Şunu da bir aradaki çatal bir arkadaşım vermişti bana. Şimdi oturak kısmı yapılacak. İşte arka yaslanma kısmı tamam. Ara bağlantıları yapılacak. Ondan sonra bir de minder ekleyeceğiz ona.
Evet, güzel olmuş.
Böylece bitirmiş olacağız. Böyle bir şey.
Evet. Ellerine kollarına sağlık.
Sağ olasın.
Çok güzel olmuş. Çalışmaların her zamanki olduğu gibi gayet güzel.
Sağ olasın.
Burada da kuş yuvaları var yine. Yok yok.